It's that Z super no Shima flow. Yeah. It's that Z super.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te mod açabilmek için gerekli olan script hook'u yükleyeceğiz. Bunun için Google'a tek yazmamız gereken GTA 5 mods. Bunu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi burada Script Hook Native Trainer yazıyor. Buna tıklıyoruz. İndir butonuna basıyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfadan da Download seçeneğini seçerek bu uygulamayı indiriyoruz. Uygulama yaklaşık 1 megabayt. Çok düşük bir şey. Yani bu GTA 5 gibi bir oyuna bununla mı mod kuracağız yani diyeceksiniz. Ama öyle. Bunda README'de falan yapılması gerekenler yazıyordur ama bin dosyasına giriyoruz. Sonra GTA 5'in kurulu olduğu dosyayı açıyoruz. Ben de burada kurulu. Masa üstünde kurulu olanlar varsa mesela sağ tıklayıp dosya konumunu aç deyince oyunun dosya konumunu bulur. Burada size dikkatle belirtmek istediğim şey Dipnot 8 DLL dosyası var burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu dosyanın yedeğini almanızı öneriyorum size. Çünkü yani bozuk çıkabilir, bir şey olabilir, oyununuz bozulabilir. Ama bende herhangi bir şey olmadı. Yine de siz yedeğini alın. Gördüğünüz gibi ben burada bunun yedeğini bulunduruyorum. Herhangi bir şey olursa silersiniz, tekrar buna atarsınız. Bu üç dosyayı GTA 5'in kurulu olduğu dosyanın içine atıyoruz arkadaşlar. Hedefteki dosyaları değiştir şeyi bende geldi ama sizde geleceğini sanmıyorum. Çünkü ben daha önce attığım için bende geldi. Sizde geleceğini sanmıyorum. Kurulum bu kadar arkadaşlar. Sonra GTA 5'e giriyoruz. Oyunu açıyoruz yani. Bu arada arkadaşlar ben de GTA 5 Türkçe. Size Türkçe kurulumunu da en kısa zamanda anlatmayı düşünüyorum. Türkçe kurulumunu da çok basit bir şekilde size anlatmayı düşünüyorum. Ben de altyazılar, her şey yani Türkçe, konuşmalar falan hepsi Türkçe. Bize gelen mesela Trevor, Michael, Franklin'e mesaj geliyor ya, onlar bile Türkçe yani bütün yazılar Türkçe.
Yani çok iyi. Ben mesela bütün görevleri baştan yapıp Türkçe modda baştan yapıp hikayeyi anlayarak gitmeyi planlıyorum. Hepsinde bölüm bölüm her bir görev yaptıktan sonra kanalıma atmayı düşünüyorum. Sizlerin de destekleriyle tabii ki. Evet arkadaşlar, oyunumuz yavaş yavaş açılacak inşallah. Evet, oyunumuz açıldı. Size şimdi çok kolay bir şekilde bu modu nasıl çalıştıracağımızı göstereceğim. Zaten GTA 5 mod yazdığınızda orada çıkıyor arkadaşlar. Nasıl çalıştırmanız gerektiğini, neyin, hangi tuşun ne yaptığını gösteriyor ama ben size videolu olarak anlatacağım ki daha kolay olsun diye. Arkadaşlar sadece bu modu, mod programını yani script hook'u çalıştırmak için sadece yapmanız gereken F4'e basmak. F4'e basınca gördüğünüz gibi sol üst tarafta böyle bir şey çıkıyor ve script hook başlıyor. Burada arkadaşlar 2 ile aşağı, 8 ile yukarı, 6 ile sağa, 4 ile sola gidiyorsunuz ve 5 ile seçiyorsunuz. Ben mesela şu an 5'e bastım. 5'e bastım. Seçtim. Mesela burada oyuncuyu değiştirebiliyorsunuz skininizi. Mesela Trevor olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Trevor ya da Franklin. Böyle değişik kıyafetlerle falan geliyorlar. Bu da maymun. Arkadaşlar bu arada burada mesela şu an 2, 4, 6, 8, 10 tane var. Ama siz GTA 5 mod sitesinde, ben bunu linkle açıklama kısmında size göstereceğim. Daha fazla şey ekleyebilirsiniz. Oradaki modları indirerek daha fazla şey ekleyebilirsiniz. Burada bu kadar var işte gördüğünüz gibi ama diyeyim size balığa sakın dönüşmeyin, ölürsünüz. Çünkü denizde değilsiniz. Ölür yani. Sıfırdan da geri gidiyoruz arkadaşlar. Bu cash para ama maymuna tabii ki de para vermiyor. <laughs> Biz tekrar Michael olalım. Cash para veriyor gördüğünüz gibi. Bu polis aramasını arttırıyor. Bu da polis aramasını azaltıyor. Bunlar siz zaten Tahmin edebilirsiniz. Bu da araba veriyor. Gördüğünüz gibi. Benim bu modda en sevdiğim özellik ise şu arkadaşlar. Hava. Abi bakın. Kar. Her zaman ilk göreve başladığınızda karlı bir yerde başlıyorsunuz. Hepiniz orayı aramışsınızdır arkadaşlar. Mutlaka aramışsınızdır yani böyle karlı bir havayı. Gerçekten çok güzel oluyor. Yani benim hoşuma gidiyor. Bilmiyorum sizin de gider mi? Böyle fırtına sesleri de duyacaksınız. Gök gürültüleri geliyor işte. Bakın arkadaşlar. Şu an resmen fırtına var yani. Bu moda çok farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi mod kurmak istiyorsanız GTA 5'e Script Hook'u indirmeniz lazım. Script Hook'u indirirseniz eğer her modu kurabilirsiniz. Tabii ki onların kurulumunu da size videolarda, önümüzdeki videolarda göstermeyi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, eğer videoyu gerçekten beğendiyseniz bir beğeni atmayı ve yorumunuzu benden esirgemeyin lütfen. Yorum atarak bana katkıda bulunabilirsiniz ya da beğenerek ve yorumda yani abi şu eksik olmuş dediğiniz bir şey varsa ya da abi şurayı anlamadım dediğiniz bir şey varsa ya da çekmemi istediğiniz bir video varsa eğer yoruma yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Güle güle, kendinize iyi bakın.